Erkek WhatsApp grubuna hoş geldiniz.
Erkek WhatsApp grubuna hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet. Bir hafta sonra tekrardan beraberiz.
Yo. Daha sabah beraberdik.
Biz bir hafta sonra tekrardan beraberiz.
Kameralar karşısında ilk kez
Seyircilerimizle.
Evet.
beraberiz.
İlk kez mi? Kaç oldu oğlum?
Benim için her gelişim benim için yeni bir deneyim.
Gel.
Bilmiyorum.
Evet. Şimdi
Cenab abi çok masum duruyor ha.
Gariban gibi biraz.
<laughs> Bir suç mu işledin? <laughs>
Oğlum suç işledin diye niye hep bana bakıyorsun?
sizce erkek WhatsApp grubunun en komiği kim?
Tabii ki de Deniz kardeşim.
Yok Cihan.
Hadi canım.
Emre.
Ben de Cihan derim ya.
Mıstık.
Yani şimdi komiklikten kastın ne?
Cihan abi komik değil. Ha.
Şimdi Cihan abi
Komikli.
Komiklikten kastım ne olabilir?
ama bak şimdi kim
Şive oğlum adamda.
Bak Cihan abi bak bu arada şey.
espri yapıyor dersen ben kendimi derim espride. Ama Cihan abinin kendi doğal bir komikliği var. Adam şey gibi, Kemal Sunal gibi.
Yani isteyerek yapmıyor bunu. Cihan abi
Adamın hani varoluşsal...
Evet. <laughs>
<laughs> Lan vazgeçtim ya.
bu değil, bu değil. O değil. Bak komikliği isteyerek yapmıyor. Adam zaten doğal olarak komik.
İştenlikten
Adamın şey yani.
Heh.
geliyor kardeşim.
Şivesi olsun, konuşamaması olsun.
Mimikleri falan komik bana.
Bak o pezevenk onu demeyecekti işte.
Peki.
Ekşi mikrofon desene Allah aşkına.
Eşli falan.
Eski mikrofon.
Erkek WhatsApp grubunun en dürüstlük, en dobrası kim?
Dürüst.
Tabii ki de ben.
Dobra yani.
Dobra mı?
Aynen.
Konuş.
Dobra. Yok, <laughs> onun hepsi şerefsiz üçkağıtçı.
Aa, daralırım.
Hele bu, hele bu.
Dalalım. Dalalım.
Bir şey değil mi? En dobra olmayanımız sensin bu arada.
<laughs> Bu arada o kesin bak. En dobra olmayanı söylerim.
Net yani.
Neden?
Kardeşim sen bin bir suratsın ama her gelen şey.
Üçkağıt, dalavere.
Kırmızı gül mü derler? Ne derler o? Hep öyle.
Harbi neydi lan o?
Ne derler?
Kırmızı gül.
Kırmızı gül mü?
Beyaz gül, kırmızı gül.
Güller arasından gelir.
Beyaz gül kırmızı.
<laughs> Ya bu adama kapı gıcırtısı yetiyor.
Her yerine çiçek dağıtıyor.
Evet, herkese böyle pozitif ama şerefsiz aynı zamanda.
Ama en dobrası kim yani, soru bu.
Sevmiyorum.
Ya seçemiyorum ya.
Dobra değil bu arada.
Yani herkes kendine der ya.
Hepsi
Bir adam değil.
Burada en dobra olan bence Deniz abi.
Bu en
<laughs> Onun da mesela Cihan'dan sonra yaparım. <laughs>
Bu arada evet bu arada.
en birisi.
Ya şimdi Dobra biraz Seçmek zor ama dürüstlük dersen Emre'yi daha çok derim. Şimdi adam abdestinde namazında helal süt emmiş.
Allah razı olsun.
Pür bak.
Bu Allahsız kitapsız. Bu da zaten <laughs> kafasına göre takılıyor.
Bağla.
<laughs> Dürüstlükte bak Emre hakkını yemem şimdi.
Allah razı olsun.
Erzurumlu Erzurumlu ama.
Peki en çok kıvıranı kim sizce?
Mıstık.
Yalan.
Mıstık.
Vallahi yalan.
Ağır mıstık.
Şerefsizim, en kıvranı Deniz.
Harbiden.
Adamsın. Kesinlikle Deniz.
Doğru doğru.
Bak burada şey yap.
Benim kardeş.
Puanlama yap.
Bütün bu şeyi yapar. Dalaveri yapar. Ondan sonra haberim yok.
Evet, hep başkasına atar. Bak.
Bilmiyorum.
Ondan sonra geriye çeker kendisini. Voo, bu zombi mi?
<laughs> İlk kez haber olmuş gibi.
Ha. Sanki o hiç yapmamış gibi.
En depresif olan kim aranızda?
Mıstık kardeşimiz.
Ben depresif değil de işler kötü olduğu zaman ben daha böyle duygusal reaksiyon veriyorum öyle. O açıdan ben sayılabilirim ama böyle şey değil. Direkt depresifim diyemem.
Mesela örnek nasıl bir örnek olabilir?
Abi işler kesat olduğu zaman beni tanıyamazsın yani. Bin bir böyle paramparçayım böyle
Kasanın arkasına geçip ağlıyorum.
Ulan de saniyesi saniyesine, dakikası dakikasına uymaz.
yerlerdeyim yani. Evet, çok çabuk duygu değişimim oluyor.
Müşterilere katlanamıyor birader.
Abi şöyle bak, kaymaklı müşteri gelsin, tamam mı? 10 dakika sonra beni tanıyamazsın. Böyle halay çekerim dükkanın önünde. Ama o müşteri gelmediği zaman böyle şey, ketum, Allah lanet etsin, böyle esnaf mı olur derler ya, o esnaf ben oluyorum işte.
Peki en hızlı parlayan kim?
<laughs> Emre parladı işte <laughs> dün akşam.
Kardeşim.
Şimdi.
Deniz abi. Ben parlarım oğlum.
Aa, o hep
O ama şey.
Ben sinirli adamım da.
parlak.
Onda star ışığı var.
Hızlı değil.
<laughs>
O hep öyle.
Yani yapacak bir şey yok. Kader utansın.
<laughs>
Arkaya bir fon müziği koyayım da.
Bir buradan Emrah. Emrah bir.
Ama
<laughs> Evleniyor mu adam?
Vallahi billahi.
O zaman size soruyorum. Sizce en ideal tatil nedir?
en ideal tatil.
Evet.
Şimdi diyeceksiniz ki ne alaka? Buradan buraya nasıl bağladım? Bağlayacağım sonra.
Evet, konuşalım canım.
En ideal tatil. Ne bileyim oğlum. Deniz olsun da isterse boktan olsun yani. Abi tatil dedim ben de denizdir.
Bence deniz şart değil ya.
Deniz abi. Orman orman. Ayı mıyım ben? Ne işim var benim ormanda ya.
<laughs> Kaymak falan mesela.
Pikniktir, mikniktir. Hiç benlik değil abi.
Uludağ Uludağ.
Lan ne kayması oğlum, manyak mısın ya? Baba deniz deniz.
Aa, kaymak da güzel. Kardeşim nasıl güzel. Çıkıyorsunuz zirveye. O zirveden aşağı inerken o rüzgarın esintisini arkaya alıyorsun.
<laughs>
Aman Allah'ım.
Lan hayatında kaç defa kaydın oğlum?
Poşetle kayıyor.
4-5 sefer kaymışımdır.
Bitlis'te leğenle kayıyordun.
Oğlum o sen yanlış anladın kaymayı.
Aa!
O değil. <laughs> O değil.
Oğlum kaymak diyor lan.
O değil işte. Normal kayaktan bahsediyoruz.
Sen yanıma kayaksın ya.
<laughs> Snowboard mu? Kayak mı?
Snowboard.
Ne?
Snowboard neydi kanka?
Snowboard.
Snowboard hangisiydi?
Denizde kayıyorsun şey.
Konuda kalmıştı kardeş. Kayaktan bahseden adam snowboard kayar.
Kardeşim grubun en yalancısı belli oldu. <laughs>
Sence nedir Cihan abi?
İdeal tatil kardeşim.
Böyle can kardeşlerinle birlikte tatile gidersin.
Yalan. Kaç kere gittik lan tatile?
Yani mesela diyor.
Mesela
<laughs> Mesela.
Benim için en ideal tatil o.
Zaten can kardeşlerim de dedi.
Tamam işte bizi gösterdi ya, yalan. Hiç tatile matile gitmedik.
Hiç Şimdi ben, sen, bu dördümüz bir tatile gitsek o tatilin başına ne gelir?
Bir kere Afyon'a gidecektik, ona da gidemedik yani.
Oo.
Kesin içimizden birisi ölür.
Muhtemelen en zayıf halka.
Ben
Yok oğlum, en zayıf halka benim.
<laughs>
Bu şerefsiz yapar yapar.
Hayır kardeş, yüzme bilmeyen kim? Oğlum bir şey yok. Yüzme bilmeyen kim?
Hı?
Yüzme bilmeyen var mı?
Ya.
Ha, ilk ölecek adam o.
Direkt gider.
Ama ben girmiyorum ki denize.
Gaza getirmeyiz.
Yok sadece ayaklarını sokuyor.
Mümkün değil girmem. Ben kıyıda köşede çimerim böyle otururum. Böyle oturduğum zaman su burama gelmesi lazım.
Oğlum adamın tatil anlayışı bira ve havuz.
Yalan. Ben Müslümanım, içmem.
Ha, anne baba izliyor.
Yalan. Yalan. Kardeşim kahvemi alırım. <clears throat> Soğuk mümkünse şey latte.
Nereden içiyorsun peki kahveni?
Ha? Starbucks. <laughs>
Hemen bunu kes kardeş.
Oraya kafemanya olarak dublaj yaparsın.
Bir daha, bir daha sor. Bir daha sor.
İsrail malı içiyor pezevenk. Atın bunu dışarı.
Kardeşim. Ya doğruları söylemek de mi suç ya?
Kardeşim tamam nereden içiyorsun kahveni?
Kafe Man.
Kafe man değil.
<laughs> Kafe
Kafe manya değil mi?
Kafe Manya.
manyağı.
Tabii ki severek ailecek içiyoruz Kafe Manya.
Kahvede bir marka.
<laughs> Kahvede The Marka kendisi.
Tabii canım.
Sponsorluk değildir.
Almanya'da 2018 kahve birinciliği var.
2015'te.
2015'te de varmış bak.
Peki o 3 senede ne değişti yani?
Kendisi
Neden
işte
Şey yaptık hani
16 17?
şey gibi düşün.
diğer arkadaşlar da birinci olsun.
Starbucks'la Cafe Manya Messi ve Ronaldo gibi yani.
Hayır abi.
Bir
Heh.
2018'den sonra niye alamamışlar?
biri alıyor Ballon d'Or, bir biri alıyor Ballon d'Or.
Pandemi
Benim için deniz olması şart değil. Yani deniz abi olan değil. Şey su olan denizden <laughs> bahsediyorum.
mutası oldu.
O olmasa da olur.
Gölete de razıyım diyorsun.
Gölet, çay. Şey olan var ya girilen çay.
Ha.
Çay.
Ondan sonra
Hele bize çay verirsen.
Şey olur mu mesela? Su birikintisi <laughs> böyle kaldığın kenarına birikmiş.
onun etrafında çadır kuruyoruz değil mi?
Ciddi ne yani senin için tatil ne demek?
Ya deniz olması şart değil. Ortam olsun. Ya ortam değil yani sevdiğim insanlarla böyle güzel, keyifli.
O zaman mıstık gelmiyor.
Böyle yeşillik olsun bol, doğa olsun.
O da Değil mi?
Güzel kardeşim.
Biz seninle var ya güzel tatile gideriz yani.
Eyvallah.
On numara olur.
Ses, kafa dinleyeceksin. İnsanlardan uzak olacaksın.
Mesela bununla gideceğiz diyeceğiz.
Az önce hepimiz gidek dedik, şimdi insanlardan uzak olaklıyorsun.
Şerefsiz bazen öyle diyorum bazen.
Ya yemin ediyorum ben. Hayatı yalan ya.
Övmeyeyim diyorum da.
Güzel kardeşim. Tatilin
Ben
Bu
en güzeli
Ha.
kalemun gibisin yani.
yolculuktur. Yani böyle tek bir yere kısılıp kalmayı ben sevmiyorum. Kendi adıma konuşuyorum ben. Yani örneğin bir rota belirleyeceksin. Bir hafta tatilim var?
Ne belirleyeceğiz?
Örnek veriyorum. Rota.
Bir hafta tatilin 3 günü yolda geçti.
Geçsin kardeşim. Kafa dengin yanında bir arkadaşın varsa
Tatil o zaten.
Oğlum ya tatil dinleneceksin abi.
kardeşim tek bir yere gitmeyeceksin. Örnek veriyorum Antalya tarafına mı gittin yani? Kemer'e de gideceksin, Lara'ya da gideceksin, Alanya'ya da gideceksin. Şimdi hepsinin kendine ait şeyi var.
Kendine ait bir hani gezilecek yeri var. İşte ne bileyim Lara'daki denizde, daha doğrusu şeyle.
Çok özür dilerim.
Ya mükemmel bir adam ya.
Bence siktirin attınız kardeşim ya.
Helal tebrik ederim ya.
Deniz abi böyle böyle yapıyordu.
Vallahi billahi.
Dedim ki yapma abi.
<laughs> Bu yapmaya baş.
Ya abi de reklamdan dolayı sen böyle.
<laughs>
Mükemmel.
Ben dedim ki bu reklamdan dolayı ben de çevirdim ben.
Yok, mikrofon var ya böyle.
Bir de böyle şey
Ha tabii.
Yapıyor ya burada.
yavaş çeviriyor değil mi? <laughs>
Çaktırmadan Beypazarı.
Nereye gideceksin abi?
Kankam yani şimdi Lara'daki kumsalla Kemer'deki kumsal aynı değil yani. Oradaki imkanlar da olanaklar da farklı.
La yumurtlayacağım. Denize girip çıkacağım.
Şey de farklı kardeşim.
Peki Antalya niye gidiyor bu kardeşim?
Mesela Lara'yı İngilizler tercih ederken Kemer'i Ruslar tercih ediyor
Niye?
Desene bütün Avrupa ülkesinde karıları göreyim diye gidiyorum desene o zaman.
mesela. <laughs>
Ha.
Kardeşim o zaman Avrupa tatili yaparım.
O adam o tipe bak. Lan.
Türkiye'ye gelen Avrupalı karıları.
Niye Antalya'ya gidiyorsun? Orada Ruslar çok olduğu için.
Dedim ya İngilizler de var. O yüzden.
Fransızlar da var.
Ulan içmeye söylemiyorsun anam babam var diye ama karı kıza bakmaya gittin, anam baban duyunca bir şey demeyecek.
Ana baba bu bir gerçektir. Bu şerefsiz içiyor.
Yalanı bakın. Bilmem. Su içiyorum valla normal seksu.
<laughs>
Yalan şerefsiz bunlar ya. İnanmayın bunlara.
Peki dinlenmeli bir tatil mi, hareketli bir tatil mi?
Dinlenmeli.
Abi dinlenmeli ya.
Net dinlenmeli ya.
Abi zaten yoruluyoruz. Hayır tatilden de yorgun geliyoruz. O da ayrı bir konu.
Güzel kardeşim. İlk gün yatacaksın. 20 saat falan. Kalan günler hareketli geçecek. İlk gittiğin gün bir 20 saat falan uyuyacaksın yani. O net.
Oğlum tam tersine hareketli gideceksin. Gelmeden bir gün dinleneceksin abi.
Son gün de uyuyabilirsin.
Herhalde öbür gün iş var. Oğlum biz fakiriz lan.
Yani hem ilk gün hem son gün.
Fakiriz oğlum, fakiriz.
Olabilir kardeşim.
Sen uyursan ölürsün ama.
Niye?
Yoldasın çünkü.
Evet.
Ne alaka?
Uyursan ölürsün.
Arabayı mı kullanıyorum? Şoförüm var, bir şeyim var ama.
Hepiniz ölür.
Bunlar da kendi gibi zannetti bizi ama.
Özel şoför.
Tam
Adam 160 basıyor oğlum.
Sen ne diyorsun? Ne lan 160?
Aha. <laughs>
180 basıyor lan.
Canlı şahitler.
Afyon'da 160.
180 niye ama?
Tabii.
Sen de.
Evet buradan Engin abimize sesleniyoruz.
Evet, araba o kadar gidiyor.
O Ferrari'yi bize göndersin.
Engin kim lan?
Polat.
Bizi de içeriye aldıracak bu arada.
Dilan Polat var ya.
Dilan.
Ha, hay Allah.
Ben de babama sesleniyorsun sandım, diyorum ki Ferrari'si mi var?
Benden saklıyor.
Engin bana araba olsun.
Tatile gideceksin ve bir kişi var. Sadece bir kişiyi alabilirsin. Bu dörtlüden. Kim alırsın Deniz abi?
Bu dörtlüden mi?
Peki mecbur bu dörtlüyü mü alacağız?
Sırayla bak, sırayla.
Mecbur bu dörtlüden birini mi?
Ya birader ben bunu... Ya bana bu dörtlüyle ilgili bir şey sordu mu? Olmuyor oğlum işte. Birini bıraksan öbürü ikisi öbürü alır.
Benim cevabım net bu arada.
Bu olmaz abi.
Benim cevabım net bu arada.
Mıstık Cihan'ı alacak. Emre'm yalnız mı kalsın? Ben de Emre'yi götürürüm.
Ama hayır öyle düşünme.
Kim ki?
Mesela atıyorum Mıstık Cihan'ı aldı. Sonra Emre Cihan'ı aldı.
Bu arada kardeşim belki Cihan'ı almayacağım.
Sen Cihan'ı aldın.
Siz niye hemen Cihan dediniz ki?
Herkes Cihan abi alabilir yani.
Örnek verdik oğlum.
Ben bilmiyorum. Cihan abi
Oğlum ben
Kimi alırız? Kimi alırız?
almadım ben bu arada.
iki kişi tatile gitmem abi.
Ben net Deniz abiyle giderim.
Ben iki kişi tatile gitmem abi.
Ben net Deniz abiyle. Ben
İki kişi gideceksin abi.
Abi olmaz oğlum. Oğlum bu iş öyle değil. Ya oğlum bir iki erkek.
Abi 3 kişiye çıkaralım.
Hayır iki erkek ne yapacak abi tatilde?
<laughs> tamam. O zaman soruyu çevirelim. Tamam, soruyu çevirelim. 3 kişi tatile gidecek. Bu gruptan bir kişiyi çıkartacak.
Kimi götürmez?
Hangi ikiyi alırsın? Kimi çıkartırsın? Kardeşim.
Oğlum hanginizin annesi babası izin veriyorsa onu alırım, izin vermiyor. Götürmem. Ne yapacağım ben?
Ay ya politik cevap vermeyin kardeşim ya.
Ya ne yapayım oğlum, ben hepinizi de seviyorum şimdi.
Ya siz de vallahi bir öyle bir
Niye illa birini şey
Hayır hayır.
böylesiniz.
yapayım?
Şimdi şöyle düşün bak.
Ben bilmem. Benim cevabım net kardeşim. Bunda da netim.
Bir cevap verirsin, dersin ki atıyorum maddi açıdan bize uymayacağını düşündüğüm için
Şunu da yiyeyim bari ama.
Yeah.
onu götürmek istemedim ya da
Ya hayvan gibi yedin ya.
Yeah, götür ya.
eğlence anlayışımız uymadığı için onu götürmek istemedim. Alınmaca gücenmece yok.
Oğlum alınmasından değil ki.
Ya biraz da şey bu.
Oğlum herkesin şeyi farklı oğlum.
Güzel kardeşim ben söyleyeyim mi?
Ben şimdi nasıl seçeyim ya?
Ben bu ikisini alırım, bunu s**erim.
Neden?
Bu çok Müslüman ama benden hiçbir yere gelmez.
Onu diyecektim.
Anlatabildim yani, net ben bunu götürmem. Yani bu kafa açar orada gider. Aa burada Ulu Cami varmış, orayı gezelimdir. Tamam kardeşim. Ulu Cami'ye de gidelim ama yani. <laughs> Ben şimdi mesela Antalya'ya gitmişken Ulu Cami'ye gitmem yani. Orada ben bir işte ne bileyim Infinity miydi neydi lan o, Nefertiti miydi?
Ha.
Bir tane club var mesela orada güzel.
Ne bileyim oğlum, ben hayatımda gitmedim lan.
Bir tane club var, çok güzel orası.
Baba, baba, duy baba.
Sen Cihan abiyle Deniz abiyi alırsan gidemezsin oraya bu arada.
Ben yine mi araba kullanıyorum anlamadım. <laughs> Ben yolda mıyım?
Sen yoldasın.
Beni bitmez bir yola çıkarttınız ya. Sen onu alamazsın, bunu alamazsın. Ne yapayım ben?
Tek başına git lan.
İstemiyorsanız da doğru düzgün söyleyin, gelmeyin ama. Böyle alttan alttan mesaj yollamayın bana. Zaten 3 gram beynim var, onu da sizin metaforlarınızı dinlemeye çalışıyorum.
Ben kimle giderim biliyor musun bu arada?
Söyle.
Ben de bu iki adamla giderim. Niye?
Gördün
Hayır.
Çünkü seni götürmez.
mü? Bu beni götürmedi ama.
Hayır hayır.
Çünkü o yolda.
Ben onu sen de götürmesin. Evli barklı adamlar. Temiz temiz tatilimizi yaparız.
Aynen öyle.
Gülme.
Abi bak şimdi seyirci diyecek ki bunlardan hangisi yalan söylüyor? Birisi diyor ki Müslüman.
Ya bu ama.
Demek ki bizim aramızı bozan kimdir?
Bunlarla her iş yapılır diyor. Bu da diyor ki bu ikisi evli barklı, hiçbir şey yapılmaz.
Bir saniye karışıyor. Üst üste indi.
Abi Cihan çok güzel bir şey söylüyor bak, dinle abi.
Demek ki bizim aramızı bozan kimdir? Bu Mustafa'dır.
Aynen öyle. Bana
Vay amına
Çık lan git.
nereden geldi az önce?
siktiğim ya. Bu bozdu arayı. Ben ne güzel.
Yo.
Biz Allah.
Bak diyorum ki.
Yenge vallahi yalan söylüyor bunlar. <laughs> Vallahi bozarım bak her şeyi.
Kardeşim.
Söylüyorum yani ben Emre'yi çok severim ama Emre'yi götürmem abi tatile yani.
Teşekkürler sayın yönetmenim.
Emre ile mesela kültürel bir gezi olabilir. Müze gezeceksek Emre ile gezerim.
Evet.
Eyvallah.
Ama yani böyle deniz, kum, güneş, hani club, parti Emre ile olmaz yani.
Parti. Bu arada ben nefret ederim ya parti marti falan.
İşte o yüzden yani Emre kardeşim de gelmez benimle.
Hiç sevmem.
Oğlum ben de partiyi sevdiğimden
Gelmez.
Gönül koydun mu bana?
değil de deniz olsun.
Koyamaz.
Ben sana gönül koymam, ben seni de götürmem zaten.
Gördün. Tamam işte o yüzden bizim kafalar orada uymuyor.
Bak bu arada evet, sen beni götürmezsin, ben de seni götürmem. Güzel olur.
Gayet net bir şey.
Evet.
Kardeşim biz rahatız, biz her türlü gidiyoruz.
Sen de ben deniz <laughs> de amına alışıksın sen.
Cihan abi. Sen
Ben mi kardeşim?
Bir denizi götürürüm onu <laughs>
Cihan abi.
Sadece Deniz abiye götür.
Şimdi sadece denizi götür.
Üçüncü kişi önemli değil.
Üçüncüye gerek yok. Zaten
Üçüncüyü biz yaparız orada.
orada biz yaparız. Erkek WhatsApp grubunu kapatıyoruz.
Gördün mü? Bak mesela unuttu sonrasını.
Ama bu esnaf gibi oldu.
Buyurun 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 buyurun.
%50 indirim kapatıyoruz.
Ne yapayım?
Oğlum komple sayfayı mı kapatıyor? Niye kapatıyor?
Peki Ekşi Mikrofon erkek WhatsApp grubu sona erdi.
Erkek WhatsApp grubu sona erdi.
Ya Ekşi Mikrofon diyeceğim.
Demem, ben demem.